Ya bir öne gel ya bir geri git Ya da bana bırak hadi bu nasıl bir bit? Bir gün kralsın bir gün varsın Bir gün yoksun bazen tok Bu nasıl bir gün bu yeni bir gün Ve de bana neşe verebilecek bir gün Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden Birden fazla yorucu olur Dertler artar sorunu bulun Kimler çözmüş ki bu sorunu Bizler bulsak da bu soruyu Göremiyoruz çözemiyoruz Birileri iki geri yürüyoruz hep Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep Hiç çözülemeyen dünden kalmış ne var acaba Çok tebrikler bulup alana Tam bir yapboz hayat acımaz Yoktur diyen bunu nasıl göremez Tabi göremez bakamadı hiç Kafasını çevirip o yere gömer hep Birden fazla bundan varsa artık yandı He. İnsanlar insanlıktan çıkmış Bazen gördüm gerçekten sen yok Zannetsen de gerçek böyle her yerde Haykırsan inletsen de asla duymaz Hiç kimse hep anlatsan Zannetmem ben duysun kimse bir yerde Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atam adım ara hadi beni gelip al Dere tepe koşuyorum arası da sıkılıp elime de bir kalem alıp başlıyorum Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik Atamadım adı kelimesi de ne geçmiş Nerelere gelemedik acaba ve nereleri göremedik yani yanına varamadık hiç Biri bana desin hadi bunu sonu nerelere var en sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşüneni külü kalır geri meri geri kalan iyi değil ne çevirmeli mi? Hadi bile bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yaramadım ileri de yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak Aman uzak sakın geri durun yasak olan şeyler çok olur. Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat Bir gün kalsın bir gün varsın bir gün yoksun bazen tok Bu nasıl bir gün bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden Birden fazla yorucu olur dertler artar sorunu bulun Kimler çözmüş ki bu sorunu bizler bulsak da bu soruyu Göremiyoruz çözemiyoruz birileri iki gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen günden kalmış ne var acaba çok tebrikler bunu palana Tam bir yapboz hayat acımaz yoktur diyen bunu nasıl göremez Tabi göremez bakamadı hiç kafasını çevirip o yere gömer hep Birden fazla bundan varsa artık yandı hep İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok Zannetsen de gerçek böyle her yerde Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse hep anlatsan Zannetmem ben duysun kimse bir yerde Peri nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara hadi beni gelip al dere tepe koşuyorum ara da sıkılıp elime de bir kalem alıp başlıyorum tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapaçene hadi bunu hece hece edip gelip al neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik Atamadım adı adım kelimesi geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nereleri göremedik ve yanına varamadık hiç biri bana desin hadi bunu sonu nerelere varın en sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşüneni gülü kalır geri meri geri kalan iyi değil mi ne mi hadi beni bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım bu ne fayda bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yarım adım ileri de yürüyor Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak olun geri durun yasak olan şeyler çok olur Ya bir öne gel, ya bir geri git Ya da bana bırak hadi bu nasıl bir bit? Bir gün kalsın, bir gün varsın Bir gün yoksun bazen tok Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün Ve de bana neşe verebilecek bir gün her gün Tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden Birden fazla yorucu olur Dertler artar sorunu bulun Kimler çözmüş ki bu sorunu Bizler bulsak da bu soruyu Göremiyoruz çözemiyoruz Birileri iki geri yürüyoruz hep Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep Hiç çözülemeyen dünden kalmış ne var acaba Çok tebrikler bunu palana Tam bir yapboz hayat acımaz Yoktur diyen bunu nasıl göremez Tabi göremez bakamadı hiç Kafasını çevirip o yere gömer hep Birden fazla bundan varsa artık yandık hep insanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok zannetsen de gerçek böyle her yerde Haykırsan, inletsen de asla duymaz hiç kimse Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atam adım ara tara hadi beni gelip al Dere tepe koşuyorum arasa da sıkılıp elime de bir kalem alıp Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çana. hadi bunu hece hece edip gelip al Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik Adam adım atam, adım adı kelimet edene geçmişler nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç biri bana desin hadi bunu sonu nerelere varın en sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşüneni yürü kalır geri meri geri kalan iyi değil mi çevirmeli mi hadi bile bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım bu ne fayda hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yarım ileri de yürüyor kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak onu geri durun yasak olan şeyler çok olur Ya bir öne gel ya bir geri git Ya da bana bırak hadi bu nasıl bir bit? Bir gün kalsın bir gün varsın Bir gün yoksun bazen tok Bu nasıl bir gün bu yeni bir gün Ve de bana neşe verebilecek bir gün Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden Birden fazla yorucu olur Dertler artar sorunu bulun Kimler çözmüş ki bu sorunu Bizler bulsak da bu soruyu Göremiyoruz çözemiyoruz Birileri iki geri yürüyoruz hep Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep Hiç çözülemeyen günden kalmış ne var acaba Çok tebrikler bulup alana Tam bir yapboz hayat acımaz Yoktur diyen bunu nasıl göremez Tabi göremez bakamadı hiç Kafasını çevirip o yere gömer hep Birden fazla bundan varsa artık yandı hep İnsanlar insanlıktan çıkmış Bazen gördüm gerçekten sen yok Zannetsen de gerçek böyle her yerde Haykırsan inletsen de asla duymaz Hiç kimse hep anlatsan Zannetmem ben duysun kimse bir yerde Peri beni nerelere götürüyor veremedim Arabiyle bana bunu getiriyor geri geri gidiyorum Arada bir sıkılınca adım atam adım aratara Hadi beni gelip al Dere tepe koşuyorum ara da sıkılıp elime de bir kalem alıp başlıyorum Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik adım adım adı kelimesi geçmiş Nerelere gelemedik acaba ve nereleri göremedik ve yanına varamadık hiç Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var neyin sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşüneni yürü kalır Geri meri geri kalan iyi değil mi çevirmeli mi Hadi bile bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım bu ne fayda Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yaramadım de yürüyor Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadım Anlamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak onu geri durun yasak olan şeyler çok olur.